Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sleepy oynuyoruz. Minecraft P'de Sleepy atacağız. Evet. Hi. Team yazalım. Team olan var mı acaba? Team. Yok. Hadi oğlum gelin şimdi buraya. Sleepy oynuyoruz. Aa. Böyle olunca hiç güzel olmuyor ya. Bak düşeceğim şimdi. Arkadaşlar hiç güzel olmuyor. Arkadaşlar login girme şeyine girmeyi unuttum. Ah. Heh. Keşke login'ime girseydim, bak unuttum. Sleepy oynuyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. Şu adam düştü, evet. Ya. Ah. Altın. Hayır. Hayır be. Çıkalım. Hemen bir el daha atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çıkalım, orada yok ya. Gelen yok. Giremem şimdi. Hadi hadi girmedi. Arkadaşlar bu kadar da kimse girmek üzere, bay bay.